Tamam mıyız? Gidiyor muyuz?
Tamam, hazırız.
Hazırız.
Gidiyoruz.
Her şeyimizi motosiklete yükledik. Bir tek üzerimize giyeceklerimiz kaldı. Son kez şöyle gösterelim. Şöyle avludan aşağıya doğru artık gidebiliriz. Tam yola çıkıyorduk ki hatırladık. Otelin tam altında bir mağara var, doğal mağara. Ya mahzen olarak kullanılıyormuş eskiden burası, evken. Şimdi
Kahvaltı salonu olarak kullanılabiliyor. Kış aylarında genelde tercih ediliyor.
evet, şöyle gösterelim.
Soba var.
Burada sobalar var. Kışın tabii bayağı bir soğuk olduğu için burası sobaları yakıyorlarmış. Doğal bir mağara.
Az önce gittiğimiz kahve içilen yerde zaten doğal bir mağaraydı. Aynen böyle. Buradan şunu çıkarıyoruz. Gaziantep'te demek ki mağaraları turistik amaçlı kullanıyorlar ama farklı tabii. Turistik şey değil.
Evet, eskiden daha işlevselmiş, şimdilerde daha böyle kafe, restoran tarzı olmuşlar.
Doğallığını bozarak. Evet.
Artık üniversiteye gidebiliriz, Gaziantep Üniversitesi'ne. Hafiften dikim organizasyonumuzu gerçekleştirip yola devam edeceğiz.
Hadi bakalım.
Geldik mi üniversiteye?
Geldik.
Gaziantep Üniversitesi'ndeyiz. Şimdi evet, Genel Sekreter Yardımcısı Mehmet Bey'le görüşeceğiz.
Rektörlüğün önündeyiz şu anda. Evet.
Hadi gidelim.
Anahtarımı alayım.
Anahtarını al, kaskını da orada bırakma, yağmur yağarsa ıslanır. Aynaya tak.
E, kask kilidim var.
Orada ıslanır ama ıslanır.
Ha, ıslanır. Aynaya takarsam ıslanmaz mı?
Evet, aynaya tak benim gibi. Islanmaz. Bambuyu kapattın mı?
Hayır.
Oho, sen de arkadaş.
<laughs>
Hadi bakalım.
Bakalım.
Motorlarımızı park ettik.
Bunları da alayım.
Gidiyoruz.
Bakalım nereye dikeceğiz. Bahçe de çok güzel.
Bahçe çok güzelmiş.
Çok büyükmüş üniversitede.
Gerçekten kampüs çok büyük.
Bayıldık.
Güzel bir organizasyon olacak bizim için.
<laughs> Evet. Gerçekten yemyeşil bir üniversite değil.
Evet. Gaziantep bu kadar yeşil değil ya.
Nasıl bir şey ya?
<laughs>
Evet, Gaziantep Üniversitesi kadar.
Galiba bütün oksijeni üniversite sağlıyor. <laughs>
Ya kapalı alanda bu kadar büyük bir ağaç. İnanamıyorum, çok güzelmiş gerçekten. Ya şuna bakar mısın?
Her yeri sarmış.
Çok güzel.
Gaziantep Üniversitesi'nde fidanlarımızı diktik.
Müthiş hissediyorum ben.
Evet, çok güzel ağırladılar bizi. Çok teşekkür ederiz.
Evet, herkese çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir üniversite. Burayı görmek ayrıca mutluluk verici. Burada fidan dikmek olağanüstü.
Olağanüstü, evet.
<laughs> Bundan sonraki fidan dikimlerimizde de şimdiden kendimize şans diliyorum.
Evet. Hep böyle güzel üniversiteler, e, güzel ilgili kişiler çıksın karşımıza diye umuyoruz.
Ve evet. Fidanlarımızı düzenli olarak ziyarete geleceğiz. Özellikle Gaziantep'e her gelişimizde gelip göreceğiz, çekeceğiz, paylaşacağız. Asla peşini bırakmıyoruz. Diktik bıraktık <laughs> olmayacak.
Kesinlikle. Eğer Gaziantep Üniversitesi'nde e, okuyorsanız, öğrenciyseniz, öğretim üyesiyseniz, burada ikamet ediyorsanız siz de gelip fidanlarımızı görüp bize fotoğraflarını gönderebilirsiniz.
Doğru. Evet, çok mutlu oluruz fotoğraf gönderirseniz.
Onlara iyi bakın. <laughs>
<laughs> Size emanet.
Bir sonraki rotamız Şanlıurfa.
Hatta Zeugma.
Devam ediyoruz. Zeugma, sonra Şanlıurfa.
Görüşmek üzere.
Devam ediyoruz.
Zeugma'ya geldik. Zeugma Antik Kenti. Bayağı virajlı yollar vardı ama nefis bir manzara vardı. T- tüm gölü görerek geldik buraya. Şimdi içeri gireceğiz. Biraz revize etmişler buraları. Gayet böyle zengin bir havası olmuş. Bu arada Antep fıstık ağaçları ile alakalı bir bilgi aldık. Bu ağaçlar elli altmış yaşındaymış. Eskiden burası tarlaymış. Restorasyondan sonra bunları da böyle e, otoparka katmışlar ve işleve almışlar. Şimdi içeri gideceğiz ve neler var göreceğiz. Motosikletlerimizi de böyle bıraktık. Yürüyerek devam ediyoruz. Muhtemelen e, her müzede olduğu gibi ya da antik kentte olduğu gibi buraya giriş de ücretli. Bir önceki gittiğimiz yer Titus Tüneli, orası da ücretliydi. Aziz Pierre Kilisesi de ücretliydi. Aziz Pierre Kilisesi'nde müze kart geçiyordu. Titus'ta da geçiyordu galiba, değil mi? Evet, Titus'ta da geçiyordu.
Geçiyordu evet.
Muhtemelen buraya da o şekilde giriş yapacağız. Hadi gidelim. Bu arada şu göletten bahsedeyim. Burası Biricik Nehri göleti. Fırat Nehri'nin suları bu kola dökülüyormuş. Kolun adı da Fırat Nehri'nin Murat koluymuş. Tüm su burada birikiyormuş. İlerisi de Halfeti. Aşağıya ineceğiz biraz sonra kıyıya. Gölette de güzel görüntüler alırız.
Büyük İskender generaliyle birlikte Suriye'yi fethe giderken, işgale gider, <laughs> fetih işgal, işgale giderken e, buradan geçiyor ve buradan geçerken de bu villaları kuruyor.
İşgale. Bunlar aslında çok lüks villalar. Mozaikleri görüyorsunuz. Yani o dönemin çok lüks villalarıymış.
Ayrıca Çingene Kız mozaiği var. En ünlülerinden biri. O da Zeugma Müzesi'nde saklanıyor.
Zamanında İngiltere'ye kaçırmışlar ve Gaziantep Belediyesi son yıllarda İngiltere'den teslim almış ve Antep'teki müzede sergiliyorlar. Biz Antep'teki müzeye maalesef giremedik.
Evet.
Antep'teki müzeye girseydik buraya yetişemeyecektik. Burayı görmek bizim için daha değerli dedik ve buraya geldik.
Ve buraya özel yapılan sikkeler de varmış.
Şimdi
Bunların bir kısmı yavaş yavaş e, yurt dışından getirtiliyormuş. Getirtilmiş hatta, getirtilmeye de devam ediyormuş.
evet, şimdi gezmeye devam ediyoruz.
Şuradaki kanallar ya eski zamanlardaki ısıtma sistemi ya da tuvalet giderleri olarak kullanılıyormuş. Şu an çıkartmışlar. Bu şekilde sergileniyor. Tabi yine ortasında mozaikler devam ediyor. Burası yine villanın bir bölümü.
Bu mozaiklerden az önce de söylediğimiz gibi en önemli olan Çingene Kız. Tıpkı bir fotoğraf gibi nereye dönerseniz size bakıyormuş gibi hissettiriyormuş. Gerçekten çok muhteşem işlenmiş bir mozaikmiş. Bu küçük küçük taşlar da tek tek işlenerek yapılmış.
Gerçekten çok değerliler.
Evet. Şu an ülkemizin Karkamış ilçesinde, yani Suriye'ye on kilometre mesafede bir ilçede. Bunun beş altı katı büyüklük, büyüklüğünde bir antik kent bulunmuş. Ancak tabii orayı ziyaret edemiyoruz. İşte şu anda kazma aşamasındalarmış.
Evet.
Ayrıca buraları da kazıyorlar. Şu odalar aşağıya kazılarak ortaya çıkıyor. Bunlar ana duvarlar.
Ve en altında da bu şekilde mozaikler çıkıyor.
Ve mozaikler ortaya çıkıyor.
Hemen yan tarafında bir tane daha antik kent bulunmuş. Onun kazıları daha yeni yapılıyor.
Bunun devamı.
Bunun devamıymış. Ee, çok iyi görüntüleyemiyoruz. Tel örgülerle kapatmışlar ama olduğu kadar gördük değil mi Su?
Evet, çok güzelmiş.
Şimdi Urfa'ya doğru devam edeceğiz.
Evet, yola devam.
Hadi gidelim. Antik kentten çıktık. Patikayı takip ediyoruz. Göl kenarından. Burada beton kayalar var. Yine tarihi eser. Aslında burada da yapılar varmış vakti zamanında. Sınır belli. Gayet güzel.
Demek ki ta buralara kadar uzanıyor bu antik kent.
Evet, evet. Hepsi toprağın altında kalmış.
Demek ki bu toprakların altında hep antik kent var.
Evet.
Bence muhteşemmiş.
Bayağı büyük.
Gölün altında bile olabilir. Bak orada bir parça var.
Evet. Zaten göletin birçok tarihi eseri yuttuğu söyleniyor. Yani zaten Halfeti'de de gölün içerisinde bayağı bir şey var yani. Tekne turuyla görülüyor.
Maalesef oraya gidemedik. Bir sonraki sefere. Fıstık ağaçları her yerde.
Aa, fıstık var bir tane. Ne şanslıyım. Gördün mü?
Yaklaş.
Acaba. Tadına bakacağım şimdi bak.
Daha olmamış ama.
Olsun. Yine de bak. Oh, mis gibi kokuyor. Koklamak ister misin?
Oh. <laughs>
Açması biraz zor.
Çünkü olmamış. Onu kavuruyorlar galiba.
Dur bakayım.
Ekşi mi? Acı mı?
Daha kabuğunu sadece. Aa, bak içinden ne çıktı. Bebek fıstık.
<laughs>
Değişik bir tadı var.
Hadi gidelim.
Tatsız gibi. <laughs> Hadi gidelim.
Gaziantep'in Nizip ilçesindeyiz. Antepli. Antepli restoranttayız. Hatta restoran değil burası, künefeci, baklavacı ve dondurmacı. Biraz reklam gibi oldu ama reklam olarak algılamayın.
<laughs>
Nerede olduğumuzu söylemek için söyledim.
Çünkü güzelmiş burası.
Evet.
Önermek için.
Nizip'ten bahsedeyim kısaca. Nizip, Antep fıstığının merkezi. Nizip'te üretiliyor, burada depolanıyor. Önce Gaziantep'e, sonrasında ise tüm dünyaya Nizip ilçesinden dağıtılıyor. Biz de en iyi yapan yerlerden birine geldik. Burada hem künefe hem baklava yiyeceğiz. Sabah yedik evet ama tekrar yemek için buradayız. Öncesinde tatlının ağızda bıraktığı o ağır tadı götürmesi için doğal meyveler getiriyorlar. Sonra sıcak Antep fıstığı geliyor. Ee, sonra ise süt geliyormuş, henüz gelmedi ve en sonda Antep <laughs> fıstığı geliyor. Biraz sonra gelince deneyeceğiz.
Hmm. Oh.
Antep fıstığının merkezine düşünce böyle oluyormuş demek.
Gözler gitti zaten içeride şu an. <laughs>
Bu bir kişilik mi?
O iki kişilik abi, bu bir
İki kişilik.
İki kişilik.
kişilik abi.
Bu bir kişilik. <laughs> Bunu bir kişi nasıl yer ya?
Vay arkadaş, bunu bir kişi nasıl yer ya?
Bu tabaklarla toplayabilir misin abi?
Sütler geldi.
Aa, sütler.
Süt ne işe yarıyor?
Süt bunların yanında. Şekeri dengeliyor.
Şekeri dengeliyormuş.
Şekeri dengeli. <laughs> Sağlıkçımız da var burada.
Ani yüksel, ani yükselmesine engel oluyor.
<laughs>
Hep beraber öğrenmiş olduk.
O zaman başlayalım.
Afiyet olsun.
Başka bir isteğiniz var mı?
Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hangisinden başlıyoruz?
Başla bakayım.
Şöyle başlayın siz.
<laughs> Buradan başla bakayım.
İlk çatalı siz vurun. <laughs>